Haydi Miran, haydi.
Abi ne oldu abi?
Siz konağa gidin. Ben Reyyan'ı getireceğim. Gül'ü yalnız bırakma.
Ablam gelecek değil mi?
Ben de geleceğim seninle. Beraber alacağız Reyyan'ı.
Hayır, sen gelmeyeceksin oğlum. Bu benim meselem, benim meselem. Ya zaten o gece konuştuklarımız...
O gece ben konusunu açmasaydım Yaren duymayacaktı, Reyyan da öğrenmeyecekti. Onu mu diyecektin amca?
Yok oğlum.
Sen kendine bir suçlu arıyorsun ama o suçlu ben değilim. Ama senin için rahat edecekse sen yine beni suçla.
Tamam oğlum, değil, değil. Sen haklısın. Haklı, suçlu benim, ben. Ben kendimden başka herkese dinlediğim için benim suçlu.
İş mi senin ya senin? Ha? Adamın halini görmüyor musun sen? Destek olacağını hala ne soruyorsun?
Baba bırak Allah aşkına.
Ya tamam hadi. Herkes içeri girsin. Gül'ün yanında kalın Hazar dönünceye kadar. Hadi herkes içeriye hadi.
Haydi. Haydi.
Neden bu kadar öfkelisin?
Ne diyorsun sen Elif? Halimizi görmüyor musun?
Görüyorum. Ondan soruyorum. Öfken yaşananlara mı? Yoksa Reyyan'ın yanında olamayışına mı?
Anlamadım.
Hazar Bey haklı. Bu mesele senin meselen değil. Uzak durmalısın bence.
Benim meselem değil ha. Benim burada ailem parçalanıyor. Senin derdin Reyyan'la ben, öyle. Sen böyle bir durumda beni nasıl suçluyorsun?
Suçlamıyorum. Ama ısrarla Reyyan'ın yanında olmak istemenin başka nedenleri olduğunu bildiğim için bunları söylüyorum sana.
Neymiş o nedenler? Ya da dur sen hiçbir şey söyleme. Şöyle bir durumda benimle böyle bir konuşma yapmaya kalkıştın ya. Belli ki ağzına hayırlı bir şey çıkmayacak. O yüzden ses etme.
Kızımı kaçırdıkları yetmedi. Şimdi sen de oğlumu uzaklaştırıyorsun, öyle mi? Ama ziyanı yok kızım. Sen bu kafayla devam edersen zaten tez vakitte kendini de uzaklaştırırsın buradan. Aferin. Aynen böyle devam et.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.